Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yapımı kolay ve gösterişli güzel bir örnek başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 11 ve katlarından oluşuyor. 11 artı 11 diye. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 11 artı 11 artı 4 ilmek de kenarlar için atacağım arkadaşlar. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Burası iki model olacak arkadaşlar. 2 ilmek bitiş için ara modeli olacak, yani bitiş için. 2 ilmekte, pardon 2 model dedim, 2 ilmek. 2 ilmekte bir bu başlangıç, bir de bu baş için toplamda 2 ilmek daha ekledik. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce şöyle bakın. Bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar, pardon arkadaşlar, düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim bir sıra. Sizler modelin alt kısmı için lastik koyduktan sonra modelin yapımına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Lastiğiniz, yani istediğiniz lastik modelinden yapabilirsiniz. Dilerseniz bir ters bir düz bağlamalı lastik de yapabilirsiniz. Çok güzel yakışan bir model. Herhangi bir lastik modeli uyguladıktan sonra modelimizi uygulamaya geçebilirsiniz. Bir sıramı ördüm bakın bu şekilde. Herhangi bir işlem yapmadan. Çünkü ben lastik örmediğim için bir sıra öyle örmek istedim arkadaşlar. Zemin hem zemin olması için bakın şöyle. Şimdi modelimin ön yüzü burası olacak. Başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek ters ördüm bakın. 2 tane ters. 1 2 ters ördükten sonra 1 2 3 4 ilmek düz. Bakın. 4 tane düz. Bir ters. 1 2 3 4 ilmek düz.
1 2 ilmek ters. Burası bir model. 2 ilmek ters. Burası ara modelimiz olacak. 1 2 3 4 ilmek düz. 1 ters. 1 2 3 4 ilmek düz. Bakın 2 ilmek de yine ara modeli için kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası iki model. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek düz. 4 ilmek ters. 3 4 1 düz. Yani arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Bakın gördüğüm şekilde arka yüzünü sıra sonuna kadar o şekilde örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın 2 ilmek ters ördüm. Şimdi arkadaşlar burada 4 tane düz ilmeğimiz var. Bakın 4 tane düz. En sondaki düzü alıyorum. Diğer 3 ilmeğimi bakın şöyle arkadan alıp 2 3. Bakın bu dördüncü ilmeği en başa getiriyorum. Düz olarak örüyorum. Diğer bu 3 ilmeğimi bakın şöyle biraz rahatlatıyorum. İçinden geçip şöyle iç kısmından bakın düz olarak üçünü beraber örüyorum. Bir artırdım, bir ters. Bir artırdım. Burada da şimdi şu en baştaki ilmeği en sona alacağız. Arkadan 3 ilmeğimi bakın arkadan 1 2 3. En baştaki ilmeğim duruyor. Bu 3 ilmeğimi düz olarak üçünü beraber örüyorum. Bakın. Şöyle çıkardım. En baştaki ilmeğimi tekrar aldım. Bakın. Şimdi bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ters. Bakın.
Şimdi aynı işlemi burada yapacağız. Tekrarlayalım bakın. Bu en baştaki şu baştaki ilmeğimi en son alacağım. Buradan ilmeğimi alıyorum bakın. Diğer 3 ilmeğimi çıkarıp arkadan şişime takıyorum bakın. 1 2 3. Bu en aldığım ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi iç kısmından girip şöyle bakın. Şöyle biraz rahatlatıyorum. İç kısmından girip düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir ters. Bir artırdım. Buradan arkadan girip 1, 2, 3. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın bu dördüncü ilmeğimi en son alıyorum. Düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi düzlerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Aldığım ilmeği de ters. Burada bir tane düzüm var bakın, düz. Aldığım ilmek ters. Yanındaki ters. Bakın 3 tane tersim oluyor. Burada 2 düz. 1 2 3 ters. 1 düz. 1 2 3 ters. Kenardaki ilmeklerim düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters. Bakın bir düz, 2 düz. Burada tekrar artırma yapıyorum. Bu bir önceki artırdığımı da düz örüyorum. Yani burada bakın 4 ilmeğimiz vardı. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 ilmek yerine koymuş olduk. Bir ters, bakın bir düz örüyorum. Bir artırdım. Bakın buradaki iki düzümü de örüyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4. 1, 2 ilmek ters, bir düz, 2 düz, bakın bir artırdım, bir düz, bir ters. Burada bir düzüm örüyorum, bir artırdım, 1, 2 tane düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine gördüğüm gibi bakın 2 düz, 1, 2, aldığım ilmek de ters, bakın 3, 4 tane ters, 1 düz, 2, 3, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 1 düz, 4 ters, 2 düz. Bakın ön yüzüne geldik. Şöyle. Şimdi bu sıramızda da devam ediyoruz. Daha henüz yani modelimiz bitmedi arkadaşlar. Ara modelini yapacağız. 1, 2 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. 1 ters, 4 düz. 1 ters, 4 düz. 1 ters, 2 tane ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın bu şekilde bu sıramı da tamamladım. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bakın. Gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz, arka yüzünde ördük arkadaşlar. Arka yüzünü biraz hızlı geçtim çünkü herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bir sıra daha öreceğiz. Aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın 1, 2 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. 1 ters, 4 düz. Bakın. 1 ters, 4 düz. Şimdi ara modelimiz 2 ters, 4 düz. 1 ters, 4 düz. 2 ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın.
Devam ediyorum. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünde gördüğümüz gibi bakın düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
Anne.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim bakın. Gördüğünüz gibi burada bir model uyguladık. Burası da ara modelimiz. Şimdi tekrardan modelimizi tekrarlayalım arkadaşlar. İkinci modelin kurulumunu da yapalım. Bakın bir ters, iki ters. Burada en baştaki şu ilmeğimi alıyorum bakın en öne. Diğer 3 ilmeğimi arkaya alıyorum. 1, 2, 3. Bakın öne aldığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu 3 ilmeğimi şöyle biraz bollaştırıyorum ve iç kısmından bakın şöyle düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir ters. Bir artırdım. Buradan arkadan giriyorum. 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimi alıyorum. Beraber üçünü beraber düz olarak örüyorum bakın. En öndeki ilmeğim kalıyor. O öndeki ilmeğimi alıp sonradan örüyorum. Bakın. Şimdi iki ters. Yine buradan da aynı işlemi yapıyorum. 3 ilmeğimi alıyorum. En sondaki ilmeğimi önce örüp bu 3 ilmeğimi içten dışa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir ters. Burada da bakın 1, 2, 3 arkadan giriyorum. Bu 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın bu öndeki ilmeğimi bırakıyorum. 3 ilmeğimi alıyorum. Şöyle düz olarak örüyorum. Sonrasında çıkarıyorum. Bakın bu öndeki bıraktığım ilmeğimi alıyorum. Şimdi örüyorum. 2 tane ters.
Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Böyle modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Sanki böyle bir bakışta kalbe benziyor. Değişik bir model. Şimdi yine arka yüzünden videoyu şu başa alıp şu kısımda yapmıştık. Burayı da izleyip devam edebilirsiniz. Bakın arka yüzde bu şekilde oldu. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel ve çok hoş bir model. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok beğendiğim, severek ördüğüm bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Sizin desteklerinizle inşallah büyüyeceğiz arkadaşlar. Sizin destekleriniz olmazsa gerçekten bizim video paylaşmamızın hiçbir anlamı yok. Biz sizler için videolar paylaşmaya çalışıyoruz. Siz de beğeninizi eksik etmeyin. Bakın bu da beraber çalıştığımız model. Şöyle bakın gerçekten çok hoş bir model arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.